Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bugün internette gezinirken nasıl para kazanırsınız onu göstereceğim. Ee, Chrome gibi, Explorer gibi bir tarayıcı var. Adı Brave. Bu tarayıcıda şöyle bir şey var. Yeni sekme açıyorsunuz. Açalım birkaç tane daha. Gördüğünüz gibi burada bir şey geldi. Bu tarayıcının tarayıcıya reklam veren bir site. Bunun bizim için pek bir önemi yok. Biz yeni sekme açıp burada onu gördükçe veya başka sitelerin reklamlarını tarayıcı bize bat veriyor. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır dört bat sıfır nokta sıfır beş U S D'ymiş. Yani beş sent yapıyor bu da. Türk lirasına çevirirsek bu yaklaşık altmış altmış beş kuruş falan para yapıyor. Bu sadece benim bir iki saat kuralı bir iki saat oldu programı. Bir iki saat içerisinde yeni sekme açarak kazandığım para. Yeniliyoruz, yeniliyoruz, yeniliyoruz. Burada geliyor gördüğünüz gibi. Ama bunun bir sı-, sınırı var. Saatte sanırım on tane olması lazım. Ve bunu burada açabilmek için de ayarlara giriyoruz. Yeni sekme sayfası. Brave ödülleri. Heh, aynen. Brave ödüllerine geliyoruz. Burada gösterilecek maksimum reklam sayısı diyor. Varsayılan saatte sıfır reklam, bir reklam, iki reklam, beş reklam, on reklam. Gördüğünüz gibi. Bunu on yapıyoruz. Ee, on olduğu zaman işte saatte on reklam görebilirsiniz demek. Bir reklam ne kadar bat veriyor bilmiyorum ama neyse. Özelleştire geldiğiniz zaman da arka plan resminden arka plan resimlerini göster açık oluyor. Sponsorlu görselleri göster açık oluyor. Eğer bu açık olmazsa reklam çıkmaz. Reklam çıkmadığı için de para kazanamazsınız. Bu kadar. Ee, bunu çekmek için de cüzdanı doğrula geliyor. Buradan ya bunu ya da bunu seçip bu kripto cüzdanı bunlar. Ee, bunlara paranızı aktarıyorsunuz. Sonra çekiyorsunuz istediğiniz zaman. Bu polt için on beş bat gerekiyormuş. Ee, bu da çok bir şey değil yani birkaç günde <clears throat> tamamlanacak bir şey.
Bu neymiş? Brave ödülleri. Gördüğünüz gibi tarayıcının sağ üstünde de burada seçenek var. Ne kadar kazandınız, bakiyeniz ne kadar vesaire onları gösteriyor. Burada bahşiş özelliği var. Ee, YouTube'da bazı kanallar e, Brave ve kendi kanalını doğrulatıyor. Siz de sevdiğiniz ve Brave kullanan bir e, YouTuber varsa ona oradan bağış yapabiliyorsunuz kazandığınız batlardan. E, tarayıcının kendisine özel bir adblock var. Yani kullanmanızı tavsiye ederim tarayıcıyı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Kapatmak isterseniz kapatabilirsiniz. Yeni bir adblock kullanmanıza gerek yok. Bazı uygulamalar yükleniyor ve e, gerçekten kaliteli bir tarayıcı. Şöyle yapalım bir. Gördüğünüz gibi burada Brave kendi reklamında Chrome'dan üç kat daha hızlı demiş. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ama gerçekten e, kullanması güzel bir tarayıcı. Tavsiye ederim herkese. Bir de burada zaten para kazanabildiğiniz için bu hoş bir şey. Video bu kadardı. Linkleri yorum kısmına atarım. Video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.